¿Ah? Muz? Muz?
No muz, no sucuk.
Ateş?
Atış.
Julia.
Ha Civila.
Yes.
O ne demek ya? Ye.
Salchicha de caballo.
At sosisi.
Yes. Yes.
生ソーセージ。
Yes Civila, yes.
At sosisi.
Yes.
Good.
Good. Abdiye tost yapıyorum kızlar kızlar. Abdişko yesin.
¿Por qué eres tan amante a la salchicha?
Kızlar, bu Kars'tan gelen sucuk. Kars'tan geldi ya. Ben de çocuklara...
Neden bu kadar seviyorsun?
Ne?
Sosis neden bu sosisleri neden bu kadar çok seviyorsun?
Yemek. Yemek.
Me gusta la salchicha de caballo y también la salchicha de los.
Sosislerini ve erkek sosislerini de seversin.
Alvaro?
¿Gozo?
Aa, foto, tamam foto.
No, foto no.
Ha, foto.
No.
Julia çok güzel.
Ha, foto no, tamam.
Quiero saber por qué estás perdiendo tu cabello.
Saçlarının neden döküldüğünü bilmek istiyorum.
Civila yeter bak, beni çıldırtma ha.
¿Estás enferma? ¿Tienes algún tipo de problema?
Hasta mısın? Bir rahatsızlığın
Yes.
Ah.
Saç dökülme hastalığı var bende. Yes. Abdiye tost yapayım. İki tane yeter mi kızlar? İki tane tost. Abdiye. Tost.
Senin için endişeleniyorum. En kısa sürede iyileşmeni istiyorum.
Yes.
Thank you Civila. Thank you Alvaro. Thank you canım. Thank you. Bir dakika geliyorum. Yemek. Baby yemek Civila baby.
Hı?
Baby yemek.
Ah, baby yemek.
Yes.
Baby ñam ñam ñam.
Yes.
Julia, no good.
Anne anne anne, gittiğimizde doktorcu arıyor gözlük. Alo.
Joe yiyecek.
Alo. Merhaba canım, nasılsınız?
Thank you, Kenan.
Anladım. Bir gönderin, bir bakayım WhatsApp'tan. Bir gönderin size zahmet. Bakacağım. Tamam canım. Teşekkürler. Görüşürüz. Hira. Buradan taşınmışlar. Büyükçekmece'ye gitmişler yok. 1250
Kenan, thank you.
Muayene ücreti 1250 lira göz doktorumuzun. İyi bak, bu uygun.
Pero.
Kızlar, doktorumuzu bulduk. Muayene ücreti 1250 lira.
Julia.
Ha baby, he Civila.
Yemek no good. No yemek.
Neden?
Haram. Haram.
Kaç dakika?
Çocuk.
38 dakika. E ya söyle, 38 dakika görünüyordu. Çok uzak. Yani git gel bütün günümüz gider.
Yiyecek bir balık.
Kız bu ne diyor?
Bir balık.
Bence biz motora gidersek 28 dakika olur yani. Civila.
Haram, Julia. Haram.
No no. Bana diyorsunuz tereyağı hiçbir şeyi beğenmedim. Bak hepsini kullanıyorum. Kars'tan gelen ürünlerin hepsini.
No haram.
No haram. No, niye haram olsun? Ne var, ne koymuşum ki haram? Ne saçmalıyor? No.
Bebe good. Baby.
Yes. Bu ne anladı acaba kız? Bu niye haram maram diyor bana? Bu ne anladı? Ha no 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 at eti. At etinden nereye yolla? Yok. No no. Civila.
Ah.
Bu mö me mö.
Ah.
Yes.
No sabía que la oveja tenía la salchicha.
Mö. İnek inek.
Ah, Inés.
Yes.
Salchicha de toro.
Boğa sosisi.
Yes.
Boğa
Ne? Yes, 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 yes. Yes.
Yes.
Yes.
Yes.
Yeah. Yes.
Mö.
Yes.
Yes. Boğa değil ya. No no. Mö mö. İnek inek.
Boğa sosisi.
İnek. Mö.
La vaca no tiene salchichas, son los toros, los varones.
Ko ko. Ko Civila ko ko.
İnekler sosis yemezler, boğalar erkektir.
Yes.
Yes. Bak sosis Civila.
What?
Sosis. Sosis.
Sosis. Yemek.
Ha. Gidemeyiz oraya, çok uzak. Başka bir yere gidelim.
Yes.
Söyle bu çok uzak değil.
Julia.
Ha. Çok güzel. Hira senin bu valla ben senin sorunların bitmiyor Hira. Yemin ederim başıma alıp gideceğim Hira. Civila. Baby yemek ben gidiyorum.
No.
Hastane.
No, Julia. Por favor, no te comas al bebé.
Lütfen bebeği yemeyin.
No. Haram.
Baby lam lam nam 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 bye bye.
No. No, Julia.
Lam lam baby.
No. Kunek.